Evet, teşekkür ederim hocam. Öncelikle herkese merhabalar. Bütün hocalarıma geldikleri ve gösterecekleri önemli katkılardan dolayı şimdiden teşekkür etmek isterim üniversitemiz adına. Benim bugünkü konu başlığım ortak alan aracılığıyla öğrenci etkileşiminin artırılması. Aslında discussion boardların uzaktan eğitim sürecinde yabancı dil eğitimine entegre nasıl edilebileceği ile ilgili kendi uygulamalarımız üzerinden sizinle biraz bilgi paylaşmaya çalışacağım nacizane. Tamam, bir saniye. Devam edeyim. Hepimizin bildiği gibi aslında uzaktan eğitim, öğrenen ve öğretenlerin farklı mekanlarda bulunduğu özel ders tasarımları ve öğretim yöntemlerinin uygulanmasını ve çeşitli teknolojilerin kullanılmasını gerektiren planlı, kurumsal ve yönetimsel düzenlemelerden oluşmaktadır. Ve pek tabii geleneksel sınıflarda yüz yüze eğitimde olduğu gibi uzaktan eğitim sürecinde de etkileşim, öğrenme deneyimlerinin kaliteli ve nitelikli bir şekilde yaşatılabilmesi için öğrencilerin öğrenme süreçlerine entegre olabilmeleri için önem arz etmektedir. Peki uzaktan etkileşimde, uzaktan eğitimde hangi etkileşim türlerini göz önünde bulundurmalıyız? Alan yazına baktığımızda görüyoruz ki temelde dört farklı etkileşimin önemli olduğu ve öğrenme süreçlerine katkı sağladığı ifade edilmiş. Bunlar öğrenen öğreten, öğrenen içerik, öğrenen ortam ve öğrenen öğrenen etkileşimleri. Benim bugün özellikle üzerinde durmaya çalıştığım aslında öğrencilerin ya da uzaktan eğitim sürecini konu aldığımıza göre öğrenenler demek daha doğru olacak herhalde. Öğrenenlerin birbirleriyle olan etkileşimleri nasıl artırılabilir? Hangi farklı portallar bu konuda biz yabancı dil eğiticilerine yardım sağlayabilir? Özelinde konuşuyor olacağım. Şimdi hepimiz biliyoruz ki yüz yüze eğitim gerçekleştirdiğimizde yabancı dil öğretmek için çok farklı etkileşimi derslerimize entegre etmeye çalışıyoruz ve bunların başında da işte görselde de göreceğiniz üzere öğrencilerin ikili çalışmalar yapması, birbirlerinin öğrenme deneyimlerinden hem faydalanmaları hem de aslında farklı becerileri geliştirmeyi hedefleyen İngilizce dersindeki o iletişimin sağlanmasını amaçlıyoruz burada. Aynı zamanda grup etkinlikleri yapabiliyoruz ya da sınıf içi tartışmalar yapıyoruz ama uzaktan eğitim sürecine geldiğimizde maalesef öğrencilerimiz çoğu zaman senkron derslerden ziyade asenkron dersleri takip etmeyi tercih edebiliyorlar. Ya da üniversitelerin bu yıl bizim deneyimlerimiz biraz daha aslında hazırlık öğrencilerinin bile bir şekilde çalışmaya devam ettiği, çalışma deneyimi olan öğrencilerimizin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bütün eş zamanlı derslere katılmaları mümkün olamayabiliyor. Hali hazırda aynı ortam içerisinde değiller, aynı fiziki atmosferi çoğu zaman alışkın oldukları şekilde teneffüs edemiyorlar. O zaman bu O zaman etkileşimlerini arttırmak için neler yapabiliriz, ne tür etkinlikleri derslerimize dahil edebiliriz sorusu üzerinden biz biraz tartışma yapmaya çalıştık ve bütün arkadaşlarımız çeşitli deneyimlerini yaz boyunca bir araya getirdiler, çeşitli planlamalar yaptık ve şanslıyız ki kullandığımız öğrenme yönetim sisteminin de bize sağladığı pek çok avantaj vardı ve onlardan bir tanesi de aslında hemen hemen hepsini kullanabiliyoruz. Teknolojiyi, zaten uzaktan eğitim sürecinin ayrılmaz bir parçası olan teknolojiyle beraber uzaktan eğitim sürecinin de paradigmalarında çok çeşitli değişkenler olduğunu görüyoruz. Bunu bir şekilde derslerimize entegre etmenin yolunu aramaya çalıştık. Bunun için de sosyal öğrenme ortamı yaratmaya çalıştık. Öğrencilerimizi tabii ki canlı derslerle destekledik ama tabii burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir unsur ortaya çıktı ki sabah normalde haftada 30 saatlik İngilizce ders, yoğun bir İngilizce hazırlık programı yürütüyoruz. Ancak 30 saat boyunca öğrencilerin ekran önünde bizi takip etmeleri fiziksel olarak da ruhsal olarak da pek mümkün olmayacak herhalde diye düşündük ve farklı portallarla sadece canlı derslerde değil, onun yanı sıra sohbet portalını aktif kullanmaya çalışarak, forum portallarını aktif kullanmaya çalışarak ya da işte öğrenci ödev teslimleri, proje hazırlıkları sürecinde gruplandırma yaparak ödevler sekmesinde öğrencilerin sürekli olarak canlı derslerin dışında da birbirleriyle etkileşim içerisinde kalmalarını hedefledik ve bu noktada benim kendi adıma yazma ve okuma becerileri dersi okutuyorum bu yıl ve yazma ve okuma becerileri dersinde sıkça kullandığım ve çok faydalandığım ortamım ortak alan. Yani aslında discussion board olarak uzaktan eğitim sürecinin ilk zamanlarında ortaya çıkmış olan, zamanla farklı şekillerde, farklı türlerinin ortaya çıktığı ve bizim kullandığımız öğrenci yönetim sisteminde de ortak alan ismini aldığı ve öğrencilerin belirli bir duvarda birbirleriyle ilgili yorumlar yapabildikleri, birbirlerinin iletilerini görebildikleri, dolayısıyla hem senkron dersler esnasında hem de asenkron materyal takibi esnasında katkı sağlayabildikleri bir alanın kullanmanın derslerimizde etkili olacağını düşünerek çeşitli etkinlikler düzenledik. Şimdi öncelikle ben ekranımı paylaşarak kendi ortak alanımla ilgili şöyle bir tanıtım yapmak istiyorum. Ne amaçla kullandım, nasıl kullandım, ne tür etkinlikler görebiliriz ortak alanda. Yazma ve okuma dersi veriyorum. Az önce de söylediğim gibi.
Böyle geldiğimi ekranıma bakayım. Ve şurada benim hızlıca üzerinden birazdan da detaylı olarak geçeceğim ama farklı derslerde, farklı amaçlarla öğrencilerle paylaştığım ve öğrencilerimin de burada yorumlar yaparak öğrenen-öğrenen etkileşimini arttırmaya çalıştığım etkinlikleri görebilirsiniz. Ve benim de asıl bugün konuşacağım bu ortamda neler yapabiliriz, hangi amaçla yapabiliriz? Bunu ben bir okuma yazma becerileri dersi nasıl entegre ettim? Belki diğer derslerde sizler de farklı etkinlikleri zaten yapıyorsunuzdur. Oradan kendi deneyimlerinizle paylaşarak bilgi birikiminizi arttırmayı hedefliyorum kendi adıma. Peki, neden? Yani ortak alanın aslında benim bugün konuşma yapmamı sağlayacak önemi nedir? Neden özellikle önem veriyorum bu alanın kullanılmasına? Öncelikle yer ve zaman engelini ortadan kaldıran bir etkileşim sağlıyor. Konuşmamın başında da söylemiştim ki bazı öğrencilerimiz çalışıyor olabiliyorlar ve dolayısıyla canlı derslere katılamayabiliyorlar. Ya da çok basit teknik altyapı problemleri yaşayabiliyorlar. Hem ufak bir internet kesintisi ya da elektrik kesintisi olduğunda bile dersi kaçırma ihtimalleri var. Ama ortak alan kullanarak aslında her bir şekilde sürekli olarak etkileşim halinde, zamansız ve mekansız etkileşim halinde.